Ası da yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur.
Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet çöküyor.
Olmayacağını biliyorum ama.
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Of, çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli bana?
Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unut.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü aklıma gelmişti babam, saatlerce içtim.
Tedirginim. Sanki son zamanlar ölüme gidiyorum. Cennet ölmeden de görünebiliyormuş. Gördüğüm ne resim söylesin biri.
Öbür tarafta bir adalet var. İlla ki görüşürüz. Merak etmeyin.
Saçmalama ne olur, anlamasan da beni.